Benler üzerinde etkisi var mı derseniz bu maskenin benler üzerinde etkisi yok. Kesinlikle sivilce lekelerine, aynı zamanda yüzünüzde oluşmuş daha önceden kalma lekelere, güneş yanıklarına vesaire bunlara etkisi var. Herkese yeniden yeni bir video ile daha merhabalar efendim. Serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda lekelerimizi ortadan kaldırmak için çok güzel bir kür paylaşacağım. O yüzden ben çok heyecanlıyım. Hemen videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce de bazı hatırlatmalarım oluyor biliyorsunuz. Kanalıma henüz abone değilseniz, beni takip etmek isterseniz abone ol butonuna basıp yan taraftaki zil simgesine basmanız benim için önemlidir.
Ekranın
Bir yerlerine de Instagram hesabımı koyuyorum. Yine oradan da günlük olarak paylaştığım şeyleri merak ediyorsanız lütfen beni oradan da desteklemeyi unutmayın diyorum ve maskeme geçiyorum. Bugünkü paylaşacağım maske de evde bulunan malzemelerle olacak arkadaşlar. Yani şu bir haftayı şöyle geçirttim ya size. İlk kullanacağımız malzememiz bal olacak arkadaşlar. Bunu neden kullanıyoruz çoğu maskemizde? Maskelerin cildi kurutma özelliği var biliyorsunuz. Bu tarz leke maskeleri, soyulabilen maskeler, işte sivilce maskeleri vesaire. Dolayısıyla bal orada bir tık daha cildi nemli tutmaya yarayan malzeme olduğundan balı ekliyoruz. Bir de cildi parlatma özelliği olduğundan mutlaka ve mutlaka az miktarda da olsa bal kullanırsanız çok çok iyi olacaktır. İkinci olarak da sivilceleri kurutmada, gözenekleri küçültmede, lekeleri yok etmede, cildin renk tonunu açmada, aynı zamanda da parlatmada rol oynayan limon suyu ekleyeceğiz. Limon suyu her evde olabileceğini düşündüğüm için söylüyorum. Alternatif olarak cildinizi ekstra kurutmak istemiyorsanız limon yağı da ekleyebilirsiniz. Limon yağı daha çok nemli tutuyor. O yüzden ikisi de aynı görevi görecektir. Son olarak da cilde bol miktarda C vitamini verip kolajen üretimini destekleyen zerdeçali ekleyeceğiz. Zerdeçalin de yine cildi parlatma, lekeleri yok etme, aynı zamanda da kolajen üretimini artırma özelliği olduğu için mutlaka bu maskemizde yerini alacak.
Bu gerçekten
Biliyorsunuz zaten zerdeçalı günlük hayatımızda kullanmamız gerekiyor.
aynı zamanda
Aynı zamanda yüzümüze maske olarak da kullanırsak hem C vitamini açısından oldukça zengin hem de cildimizi parlak, böyle lekesiz, bembeyaz yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bu maskemizde de yine koymamız gereken ürünler arasında zerdeçal de var. Bu üç malzemeyi güzelce karıştırıyoruz bir kabın içerisinde. Yani eğer böyle ailecek yapacaksanız, arkadaşlarınızla yapacaksanız miktarları artırabilirsiniz. Bu maskeyi bölgesel olarak da uygulayabilirsiniz. Tüm cildinize de uygulayabilirsiniz. Ben genelde tüm cildime uygulamayı tercih ediyorum. Bazı zamanlarda işte birkaç tane tek tük lekem olduğunda sadece o bölgelere uygulayarak da geçiştirebiliyorum. 20 dakika bekliyoruz yine cildimizde inanılmaz derecede kuru olduğunu hissettiğimizde, yani şöyle baktığınız zaman evet ya kurumuş dediğiniz anda gidip ılık suyla güzelce arındırıyorsunuz. Genellikle böyle maskeleri arındırırken suyun çok soğuk ya da çok sıcak olmamasına özen gösterin. İkisinin ortası ılık. Maskeyi eritebilecek seviyede olmasına dikkat edin ki çok fazla cildinizi yormuş olmayın. Güzelce peeling yaparak o zerdeçalin taneciklerinin iyice böyle gözeneklerinizi temizlemesine izin verin. Güzelce peeling yaparak cildinizden arındırın.
yıkadık.
Yıkadıktan sonra cildinizin birazcık kuruduğunu, birazcık hassaslaştığını hissedebilirsiniz. Cilt tipinize en uygun nemlendiriciyi, yüz bakım serumlarınızı Mutlaka kullanıp o şekilde yatın. Sakın böyle maskeleri yıkadıktan sonra ben yüzüme hiçbir şey sürmeyeyim ama zaten iyi hissediyorum işte pamuk gibi olmuş falan demeyin. Güzelce nemlendiricilerinizi, serumlarınızı, yüz bakım spreylerinizi vesaire her şeyinizi sıkın, o şekilde yatın. Maskeyi kimler uygulayabilir? Cildinde leke problemi olan her yaştan takipçim uygulayabilir. Egzamalı ciltlere pek iyi gelmeyebilir ya da ekstra hassas ciltlere iyi gelmeyebilir. Kendince problemli olan ciltlere, yani ilaç kullanan insanlara ya da işte lazer yaptıranlara vesaire iyi gelmeyebilir. Dolayısıyla onlar kullanmasa sevinirim. Cildinizi benden daha iyi bildiğiniz için siz hangi maskenin size iyi gelip hangisinin kötü geleceğini bilirsiniz.
Yani benim Evet.
Serimizin 6. videosunun da sonuna geldik. Umarım bu maskeyi not etmişsinizdir ve hemen yapmaya başlarsınız. Cildinizin pürüzsüz, bebek gibi böyle sağlıklı, canlı olmasını istiyorsanız bence bugünden itibaren yapmaya başlarsınız diye düşünüyorum. Serimizin diğer videolarını izlemek isterseniz de yorumların başına sabitlemiş oluyorum. Aynı zamanda açıklamalarda da var. Bir de ekranın bir yerlerinde i kutucuğu çıkacak. Ona tıkladığınız zaman videolarımı görebileceksiniz. Onları da yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız beni desteklemek için abone ol butonuna basıp yan taraftaki zil simgesine tıklarsınız. Instagram'dan da takip etmiyorsanız ekrana bir yerlere Instagram hesabımın ekran görüntüsünü de koyuyorum. Oradan beni takip edip desteklerseniz de çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.